18 Mart 1915 günü denizden gelen düşmanın hüsrana uğradığı zafer günüdür. Çanakkale Boğazı'nı gemilerle geçemeyen düşman kuvvetleri topraklarımıza karadan girmeyi denemişlerdir. 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal, "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" diyerek düşmanı karada da hüsrana uğratmıştır. Çanakkale'de vatan evlatlarımız ölmeye gitmiş ve Çanakkale geçilememiştir. Ruhları şad olsun. İşte o ruhu anlamak için şimdi Çanakkale Geçilmez Tiyatrosu.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Ecdat yadigar vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, millet için, devlet için, vatan için teninde canı, kalbinde imanı olan herkes bugün öğle vakti Çarşı Camii'nin avlusunda toplansın. Dedeler torunlarını, analar yavrularını, bacılar erlerini bu vatan için uğurlasın. Küffar üzerine mukaddes cihad ilan edilmiştir.
Davulun bu acı sesini duydunuz mu bacılar?
He, duyduk. Gene biricik oğullarımızı cepheye çağırıyorlar. Dört oğlumun ikisini vatan uğruna şehit verdim. Öteki ikisi de vatanıma feda olsun. Yeter ki vatan sağ olsun.
Çok haklısın bacım, çok haklısın. Bu vatan için her şeyi feda ederiz. O vakit hemen boynumuzu bükmeyelim. Biz bu toprakların yürekli, sabırlı kadınları değil miyiz? Bize boynumuzu bükmek değil, bu vatan uğruna can veren şehitlerin yanında aslanlar gibi dimdik durmak yaraşır.
Evet bacılarım, haklısınız. Sen ne yaparsın Elif gelin?
Ali'me mektup yazarım. 3 aydır haber alamıyorum. Sağ mıdır yoksa şehit mi düştü? Ona gönderebilecek bir şeyim yok. Ben de en azından şu yazdığım mektubu göndereyim. Yaşıyorsa ve o mektubu okursa eminim ki düşman karşısında daha dik duracaktır. Tez zamanda Sağ salim geri dönecektir.
Ne yazdın bacım? Oku hele.
Canım, Ali'm. Mektubunun ardından tam 3 ay geçti. Bizleri habersiz koma ne olur. Her an senin ve silah arkadaşların için Allah'ıma dualar ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Doğum yaklaştı. Eğer bir oğlunuz olursa mektubumda bahsettiğim kumandanın adını koyacağım ona. O sarı saçlı komutanın adını Mustafa Kemal'i. Oğlum da onun gibi yiğit ve cesur olsun diye. Sizler orada oldukça bizler asla ümitsizliğe kapılmayacağız. Sizler düşmana aman vermeyin. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ağlama Elif gelin, yıpratma kendini. Elbette geri dönecek Aliler ve tüm Mehmetler. Bu ülkeye, topraklarımıza, düşmana ayak bastırtmayacak yiğitler.
Eledim eledim, hüllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare. Yandı ciğerim canan, buna ne çare.
Ana, askerliğimiz iki çift çorap daha dokudum. Bunları da koyalım buraya.
Ben de battaniye ve gömlek dokudum teyze. Bunları da koyalım. Üşümesin yiğitler.
Koyalım kızım koyalım. Orada çok ihtiyaçları olur.
Ne demek teyze? Hepimiz elimizden geleni yapmalıyız. Ben gideyim artık. Anam beni bekler.
Kızım kapıya bakıver hele. Abim gelmiştir.
Geç abi, hoş geldin. Neyin var, kötü bir şey yoktur inşallah.
Anam, bak hele, sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Benim de vaktim gelmiştir ana. Ben de cepheye gideceğim. Neden üzülersin ana?
Oğul, yüreğim pare pare.
Ana, ağlama ana. Bir ben değilim ki o cepheye giden.
Ağlamayayım da ne yapayım? Cepheye giden kimse geri dönmemiştir. Bilmez misin oğul?
Ana, sen bu vatanı hizmet et diye büyütmedin mi beni?
Doğru söylersin oğlum. Ben seni bu vatana hizmet et diye büyüttüm ama bir gavurun kurşunu ölesin diye değil.
Ne dersin ana, ne dersin? Bu vatana hizmet, öleceğimi bilsem bile o düşmanı memleketten atmak değil midir ana? Değil midir?
Öyledir ama göz nuru kuzunu kendi elini cepheye yollamak kolay mıdır oğul? Kolay mıdır?
Git bana sarıl bana ana. Kokunu içime çekeyim. Gözyaşın olmasın sakın. Mehmet Cinan gibi göğsün kabarsın. Sakın ağlama ana. Sana mektuplar yazacağım. Sık sık haberimi alacaksın. Belki bir düşmana kurşunlar yağdıracağım. Belki de şehit düşeceğim. Vatanım için seve seve canımı vereceğim.
Oğul. Canımdan can, kanımdan kan oğul. Giderken ardından baktığım oğul. Ayağına taş değerse yüreğim titrer oğul. Yüreğim. Ama bugün başka. Vatanı koruyacaksınız. Sakın ola arka toprakları düşürüp kendinizi koyuvermeyin oğlum. Diğer yiğitlerime de söyle. Bugünler için doğurduk biz sizi. Aklınız bizde kalmasın oğul. Zaten biz bu vatanın anaları, bacıları beklemeyi iyi biliriz oğul.
Babamı da senin babanı da böyle bekledim. Rus harbinden dönmediler ama <laughs> bilirim onlar da seninledir oğul. Sen de orada kal. Eğer bu vatan düşman ayakları uğruna çiğnenecekse, bayrak inecekse sen de orada kal oğlum. Bilesin ki melekler hep bizimledir. Bilesin ki dualarım hep seninledir. Bilesin ki yolun Allah'adır. Düşte gördüm oğul. Bize vuslat mahşerdedir.
Anın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Selamünaleyküm muhtar. Aleykümselam kumandan. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Buyur otur. İyiyim muhtar, iyiyim. Vatanın hali gibi nicedir halimiz. Malum, sizler nasılsınız ağalar?
Biz de iyiyiz kumandan. Sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Biz de vatan için üzgünüz kumandan. Maalesef söylediğin gibi topladım ahaliyi.
İyi yapmışsın muhtar, iyi yapmışsın. Hepimiz biliyoruz ki kahraman ordumuz şanlı bir mücadele içindedir. Düşmanı püskürtmemiz yakındır. Lakin ağır şartlar içerisindeyiz. Malum, harp zor. Çanakkale asker yeri toplanır. Yarın akşam Ankara'dan Çanakkale otobüs kalkacaktır ağalar. Gönüllü olan varsa yazacağım.
Beni yaz kumandan.
Adın ne oğul?
Yavuzoğlu Süleyman.
Beni de yaz kumandan. Hasanoğlu Ali.
Kumandan, köyümüzün yetenekli, vatan borcunu ödemek isteyen bacıları da vardır. Kapıdalar. Gelin bacılar.
Hoş geldiniz bacılar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi şükür komutanım. Biz kadınlar olarak biz de cepheye gitmek isteriz.
Çok iyi, çok iyi. Peki ya cephede ne verirsiniz bacılar? Sizlere ne görev verelim?
Ben hemşirelik bilirim komutanım. Erler arası hizmeti veririm. Aslan askerlerimizin iyileşmesini sağlarım. Bu şekilde bir kadın olarak vatanıma olan borcumu öderim komutanım.
Ben de iyi aş pişiririm komutanım. Kahramanlarımızın güçlü olmasını, diri durmasını sağlarım. Böylece ordumuza hizmet etmek isterim.
Ben de Muharrem Halide komutanım, yazarım. Gördüklerimi yazarak anlatırım. Ordumuzun ve askerlerimizin acılarını, kahramanlıklarını ve yiğitliklerini yazarım. Gelecekteki insanlarımız bu milletin neler yaşadığını okusun bilsin. Beni de yaz komutanım.
Haklısın Halide, çok haklısın. Tarihini, geçmişini bilmeyen milletler ölür. Bizim milletimiz ilelebet yaşamalıdır.
Başka yoktur herhalde kumandan.
Dur hele muhtar. Beni unutma. Mehmet oğlu Hüseyin.
Bu delikanlı yazma kumandan.
Hayırdır muhtar?
Bundan önce iki abi şehit oldu. Babası da şehittir bu yiğidin.
Doğru mu söylüyor evladım?
Doğrudur ama ağlarım babam şehit oldu diye sıra benden kalkmaz.
Kalkar! Silahıyla sırayı çoktan kaldırmış evlat. Anana bir acı daha yaşatma.
Yazacaksın kumandanım, yazacaksın. Ağlarım babam şehit olmuş. Al kızıl kanlarını yerden bırakayım ha. Yerden bırakayım. Sen söyle muhtarım, sen söyle. Bu köyde şehit olmayana yer var mı?
Doğru dersin yiğidim, doğru dersin.
Ben de yaz kumandan. Aziz Yusuf.
Dur evladım, senin bir bacağın sakattır. Böyle gidemezsin sen cepheye.
Olsun muhtar. Ne varmış halimde? Ellerim tutar, gözlerim görür. Bir bacağımı Balkan Harbi'nde kaybettim ben. Tez vakitte iyileştim. Gerekirse diğer bacağımı da veririm. Veririm evelallah.
Olmaz evladım. Senin bir bacağın eksik. Böyle yük olursun sen cephedekilere.
Dur hele muhtar! Ne söylersin sen? Ben bir eksiklik göremiyorum burada. Aksine yüreği vatan sevdasına çarpan bir aslan var burada. Şunu unutmayın ki bir aslan yaralı olsa aslandır. Sizin gibi gençler olduğu sürece bu millet, bu vatan hep diri kalacaktır. Allah hepimizi muzaffer eylesin.
Kardeşlerim şehit olmuş. Seyit kardeşim, kalk hele. Çok şükür sağsın. Bütün tabur şehit olmuş. Sadece ikimiz kalmışız.
Bak işte kardeş, gemiler boğazı geçmek üzere. Top atışıyla durdurmamız lazım.
İmkansız Seyit kardeş, topun iyice parçalanmış. Bu ortadaki mermiyi topa süremeyiz.
Yardım et kardeşim, bunu yapmamız lazım.
Çanakkale zaferi taçlandı seninle. Yiğitlik destanını yazdın ey koca Seyit. Üç katım top mermiyi indirerek menzile, zaferi gönüllere kazıdın ey koca Seyit.
Ateş! Vurdun Seyit kardeşim. O şızılısını vurdun. Batıyor işte. Boğaza gömülüyor düşman ümitleri.
Yıllardır süren Birinci Cihan Harbi'nde nice şehitler verdik. Burada, Çanakkale'de de çok şehitler verdik. Ama düşmanı durdurduk şükür.
Haklısın kardeşim, haklısın. Ne İngilizler durabildi karşımızda ne de Fransızlar. Böyle imanlı bir ordunun akıllı ve güçlü komutanları olduğunca elbet mağlup edemezlerdi bizi.
Doğru söylersin Mehmet Çavuş. Mustafa Kemal Paşa komutanımız, ben size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum dediğinde hepimiz zaferin geleceğine yürekten inandık ve Çanakkale geçilemedi.
Dikkat!
Beni rahatla dinleyin. Yiğitlerim, şunu unutmayın. Unutturmayın. Hiçbir ordu, hiçbir düşman, hiçbir silah vatan sevdasından daha güçlü değil. Bugün burası sadece Çanakkale değil. Bugün burası İstanbul, Van, Erzurum, Bosna, Bakü. Bugün burası Mekke, Medine. Bugün Alparslan, Kılıç Arslan biziz. Ulubatlı Arslan biziz. Şehitler biziz. Onlar Yavuzoğlu Süleyman, Hasanoğlu Ali, Mehmetoğlu Hüseyin, Azizoğlu Yusuf. Onlar bu vatan uğruna can veren şehitlerdir. Analarımız bizleri bugün hatırlayacaktır. Babalarımız, çocuklarımız ve hatta torunlarımız ve hatta bütün cihan bizleri bugün hatırlayacaktır.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak değer. Ne büyüksün kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kasın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana aguşunu açmış duruyor peygamber.
Ve döndüler diyorum. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir. Maneviyat maddiyatı yenmiştir. Ve çocuklar canlarını hiç düşünmeden bu toprağa verenler için Yüce Allah diyor ki şehitler ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Ve ben diyorum ki buradalar. Bizi izliyorlar. Malazgirt şehitleri.
Burada!
İstanbul'un fethi şehitleri.
Burada!
Sarıkamış şehitleri.
Burada!
Sakarya şehitleri.
Burada!
Çanakkale şehitleri.
Burada!
Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk'üm diyerek.
Burada!
18 Mart Çanakkale Geçilmez Tiyatrosu'nu sergileyen ve çalışan öğrencilerimize, 6. I sınıfı öğrencilerine, görsel sanatlar ve teknoloji tasarım öğretmenlerimizi dekor hazırladığı için onlara teşekkür ediyoruz.